Evet, Avrupa turu biter. Karavanla Avrupa turuna çıkmıştık. Başladığımız yerlere geri döndük. Gümülcine'deyiz.
Sen şimdi Gümülcine'de o kadar çektiğimiz videoları sil, kaybet.
Silmişim. Evet.
Gümülcine videosu atmadık diye sil baştan Gümülcine videosu çek.
Evet.
Çek şimdi kılıcı aklın başına gelsin.
Evet, dur bu parkın adını söyleyelim önce. Neydi bu parkın adı Sertaç?
Agia Paraskevi.
Evet, Agia Paraskevi Parkı'ndayız ve burada kılıç anıtı var. Meşhur kılıcımız. Zaten ilk bu kılıç anıtıyla birlikte bizim kılıç hikayemiz de başlamış olmuştu. <laughs> Evet, şimdi Gümülcine'nin çarşılarında biraz dolaşalım bakalım. Evin Yolunu Bulamayanlar YouTube kanalında neredeyiz? Gümülcine'deyiz. Türkiye'ye dört gün kaldı girmemize. Bir kere daha Gümülcine yapalım. Sizler için Gümülcine'yi yine çekelim bakalım. İstikamet şurası, Türk Çarşısı'na gidiyoruz. Evet, bu yol Türk Çarşısı'na doğru gidiyor. Eski camiye, yeni camiye gidiyor. Gümülcine'de, Gümülcine'de yani Komotini'de gezilecek yerlerin başında bunlar geliyor. Yalnız Yunanistan'a geldiğinizde çok dikkat etmeniz lazım. Neye? Çünkü burada iki buçukta yazın iki buçukta, kışın üç buçukta bütün dükkanlar, devlet daireleri, her yer kapanıyor. Bazı günler, haftanın bazı günleri tekrar açılıyor. Beş buçuk ya da altı gibi dokuza kadar. Ama onun dışında tamamen kapalı. O yüzden buralarda gezerken özellikle de işiniz varsa mutlaka saat ayarlaması yapmanız lazım. Evet, yazın biraz sessiz, çok sıcak şu an. Burada yaşantı akşam yediden sonra başlıyormuş, doğru mudur? Evet, yediden sonra buralarda iğne atsanız yere düşmüyor arkadaşlar. Eski cami, yeni cami ve Türk Çarşısı'na doğru ilerlemeye devam edelim.
Sizi çok iyi tanıyorum.
Evet, Mehmet'i yakaladık.
Herkes herkes abone olsun, like atmayı unutmasınlar.
Mehmet bizi
Sizleri çok seviyorum. Türkiye selam olsun.
Komotini'de takipçi yakaladık.
Evet. O YouTube'dan o bizi yakaladı. Siz karavancısınız değil mi diye yanımıza geldi. <laughs>
Tamam, bu da YouTube'a düşecek, haberin olsun.
Tamam.
Ne zaman?
Takip etmeye devam et Mehmet.
üç dört gün içinde atarız. Arada iki tane video var.
Atarız.
üç dört gün sonra atacağız.
Tamam, kolay gelsin.
<laughs> Görüşürüz, hoşça kal.
Sağ olasın kardeşim.
Evet, burada gerçekten tanıdık çıkmaya başladı. İki ay önce gelmemize rağmen insanlar bizi tanımışlar.
Evet evet onlar.
<laughs> Evet, hadi bakalım biz devam ediyoruz.
Siz karavancı değil misiniz diye.
Evet, sokakların böyle çok sessiz olduğuna bakmayın. Akşam yediden sonra buralarda iğne atsanız yere düşmüyor. Şu an neredeyiz? Türk Çarşısı'ndayız. Türk Çarşısı karşıya doğru ilerliyor. Biz bu tarafa geldik. Neden? Çünkü burada yeni cami var. Komotini'ye geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken bir cami. Arkada da Osmanlı döneminden kalma bir saat kulesi var. İkisi burada Komotini'de Türk Çarşısı'nda meydanda yerini almış. Şimdi buradan eski çarşıya doğru hareket, eski camiye doğru hareket edeceğiz. Bakalım onun görüntüsü nasıl. Yalnız bu meydandaki şu küçük bina çok hoşuma gitti benim. Bu yolu ikiye ayırmış. Oradan ve buradan.
on beş sene önce bu cami restore edilmiş.
Evet.
Ee, bu cami işçiliğini yapan arkadaş da özel olarak Kütahya'dan getirtilmiş.
Aa, Çiniler.
Evet, Kütahya, evet evet. Ee, onları, o Çinleri o restore etmiş arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum bu bilgi için hayatım, sağ olasın.
Rica ediyorum. Öğrendikçe size de aktarıyoruz.
Evet, aynen öyle. Araştırmak lazım.
Devam edelim. Evet, bu yeni caminin bakın restore olan tarafıyla restore olmayan tarafının ayrımını görebiliyorsunuz. Aslında e, bu tarafta bu tarafa benziyormuş. Yeni camideyiz. Şimdi eski camiye doğru gidiyoruz. Bazen karıştırıyorum yeniyi eskiyi arkadaşlar ama bu yeni cami ve biz Türk çarşısında dolaşmaya devam ediyoruz. Evet, şu bina da çok güzel. Bu binadaki e, resimler, binanın eskiliği. Osmanlı döneminden kalma binalar bunlar. Osmanlı'nın izlerini taşıyor. Fuat bu arada çok derin derin sohbet ediyor. Komitini sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Çukur Kahve çok meşhurmuş. E, el değiştirmiş fakat ondan sonra eski meşhurluğu kalmamış.
Oya Hanımcığım, bize ceviz sucuk al diyorlar ya Komotini'de.
Neredeyiz? Efendim? Aa evet, Komotini'nin cevizli sucuğu çok meşhurmuş.
İşte o, o dükkanlardan bir tane.
Ve işte yine Türk çarşısındayız, eski çarşıdayız. Şuranın güzelliğine bakın. Bunlar akasya arkadaşlar. İki ay önce geldiğimizde hepsinde çiçek vardı. Selam. <laughs> Ve buradan gezerken o akasyanın kokusu, pardon hanımeli, hanımeli ne akasyası? Hanımeli'nin kokusu buradan burnumuzdan böyle işliyordu. Evet, gördüğünüz gibi dükkanların hepsi kapalı. Açık dükkan hiç yok. Yunanistan bu konuda çok enteresan gerçekten. Sadece komünite için değil, diğer iller için de öyle. Belli bir saatten sonra kapanıyor. Yaz saati ve kış saati uygulaması var. Bizimkiler şurada şimdi lokum bakıyorlar. Gidelim biz de bakalım. Bu dükkan açık sanırım. Evet. Bunlar kavala kurabiyesi ve lokumlar. Bu lokumlar meşhurmuş. Buraya geldiğinizde bu cevizli lokumlardan almadan gitmeyin diyor arkadaşlar. Bu yol boyunca yol boyuncaki bütün dükkanların sahipleri Türk arkadaşlar. Mesela şurada bir restoran var. Hemen şurası. Babadan oğula geçmiş orası. İşte şu vitrini görüyorsunuz. Gelin damat hikayeleri. Aynı bizim Türkiye'deki vitrinler gibi. Ve yine burada güzel bir grafiti yapmışlar.
Bak aşkım, dükkanın reklamını çizmişler.
Ne bu?
Bak. O dükkanın, o lokumcu dükkanının reklamı bak.
Hangi dükkanı? Aa, lokumcu dükkanının reklamını duvara çizmişler ve çok güzel olmuş. Üç boyutlu gibi olmuş. Muhteşem olmuş. Evet, biz yine Komotini caddelerinde, eski Türk caddesinde yürümeye devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz? Eski camiye gidiyoruz. Evet, sıcak bizi biraz yordu. Şimdi Türk çarşısında bir çay bahçesine geldik. Evet, çay bahçesi arkadaşlar. İki aylık Avrupa turundan sonra tekrar çay içebileceğiz. <laughs> Evet, anlat Fuat bir şey anlatacak.
Gümülcine'den Türk Gençler Birliği'nin bahçesindeyiz. yetmiş dörde kadar kapıda Türk Gençler Birliği yazabiliyormuş. yetmiş dörtten sonra tabelaları kaldırmışlar. Tabelaların yerleri siyah olarak duruyor, ellememişler.
Özellikle.
Özellikle ellememişler.
Evet.
İşte Türkler geldiği zaman burada e, işte hani Avrupa'da içemediğimiz çay vardı ya arkadaşlar.
Burada çay içiyor.
Ya arkadaş iki çay getir yerine hep kahve içiyordun.
Evet, hep kahve, hep kahve. Hadi bir söyle bakayım.
Çay içeceğiz artık.
İki çay lütfen.
Hocam bize çay verir misin?
<laughs> Bak o da tabii canım diyor.
Benimki çok demli olmaz.
<laughs> Evet, şurada bir iki çay içelim artık. <laughs>
Ya evet evet şeker yanında.
Şekeri yanında. Türk Gençler Birliği Çay Bahçesi'nin bir de ana binası var. Şimdi size orayı göstermek istiyorum. Çok enteresan detaylar var çünkü burada. Hemen içeriye girelim. Kışın içeride oturuyor insanlarımız. Evet, Fuat incelemeye başlamış bile. Evet, kapıdan girişte bizi Atatürk karşılıyor. Diğer tarafta da Venizelos var. Ve eskiye ait kıyafetler.
Bunlar başkanlar, oynayanlar.
Evet, Türkiye'deki mevcut bakanlar,
Cumhuriyet Türk Gençler Birliği ile ilgili yazılar.
yazılar, evet.
Orayı ziyaret etmiş insanların resimleri.
Yine Atatürk. Atatürk'ü görmek beni çok mutlu etti. Bu da Yunanistan'daki devlet erkanı sanırım. Ve bakın burada İstiklal Marşı. Bu kapı da çok orijinal Fuat.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi sekizde kurulmuş burası.
Evet. Futbol kulübü biliyorsun burası aşkım.
Ve Atatürk'ün gençliğe hitabesi. Futbol kulübü, evet. Bunda aldıkları kupalar var.
elli yedi elli sekiz yılındaki oynayan futbolcular.
Evet. Aldıkları kupalar da burada. Burası da e, kadın ve erkeklerin e, geleneksel kıyafetleriyle camekan arkasında sergilenmiş hali.
Geleneksel kıyafet.
Ne kadar bize benziyorlar, farkında mısınız? Her şeyleriyle. Bakın cepkeni, şalvarı, heybesi, her şeyiyle bizim tarihimizi de yansıtıyor. Çok yakın zaten tarihlerimiz. Evet, burada yine e, Gümülcine Türk Gençler Birliği'nin almış olduğu büyük kupalar, diğer kupalar burada sergilenmiş. Evet, diğer e, Kavala gezimizde biz burayı atlamışız. Şimdi çok iyi oldu burayı görmemiz. Evet, gençler ellerinde telefon, pıtı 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 pıtı, hiç olmuyor bu. Ama biz ne yaptık? Geldik burada kopkoyu bir çay. Neydi bu? Tavşan kanı değil mi? Tavşan kanı çay ve e, Komotini'nin meşhur frappesi kahvesi de burada. Biz biraz bunları içelim. Ondan sonra devam edeceğiz gezimize. Evet, Komotini'de Türk çarşısında gezmeye devam ediyoruz. Fuat burada bir kahveci buldu. Türk kahvecisi. Esnaflar hep Türk. Hemen tam karşısında bir tane dönerci var. Yine Türk değil mi?
Buranın meşhur. E, tabii evet.
Me- meşhur e, Komotini'nin e, meşhur dönercisi burası.
King Food. Burada yan karşı tarafta da oturma alanı almış dükkan yetmemiş.
King Food. Oturma alanı var. Evet, şimdi şöyle bu tarafa doğru ilerliyoruz.
Fuat'ın önünde durduğu bina çok eski bir bina ve eskiden burası şarap mahzeni olarak kullanılıyormuş. Şimdi atıl pozisyonda. Bir de size burada neyi göstermek istiyorum? Birçoğunuzun bilmesi gerekir diye düşünüyorum ve biliyorsunuzdur. Doktor Ahmet Sadık'ı, Sadık Ahmet'in kurduğu Dostluk, Eşitlik ve Barış Partisi.
Doktor Sadık Ahmet'in kurduğu
Evet, e, o da bizim Atatürk'ümüz gibi azınlıkların haklarını korumak için e, bayağı bir e, mücadele vermiş ve değişik bir trafik kazasıyla sanırım bin dokuz yüz kırk beş yılında ailesiyle birlikte vefat etmiş.
mücadele verdi.
D E P Partisi'nin binası da, KOMİTİNİ de burada yerini almış. Evet, buralarda hep e, bu dükkanların sahiplerinin hepsi Türk. <laughs> Evet, hepsi Türk.
Bu da
Kendimizi burada hiç yabancı hissetmiyoruz. Ve camiye geldik.
Onun yarı, nüfusun yarısı Türk.
Eski camiye mi geldik? Evet, şimdi burada da eski cami var. Evet, bu arada biz bir araştırma da yaptık. Gümülcine nüfusu yaklaşık elli bin ve hemen hemen yarısı da e, Türk. Yani yarısı Müslüman.
Kadın nüfus erkek nüfustan daha fazla.
Evet, yarısı Müslüman, yarısı Hristiyan. Ama dostluk içinde yaşıyorlar. Eskiden neler yaşadılar bilmiyorum ama şu an dostluk içinde yaşıyorlar. Evet.
iki bin yirmi iki sonuçlarına göre yüz yaşın üzerinde on bir kişi yaşamış.
O on bir kişi. Evet, burası da eski cami. E, restore edilmiş. Restore edildikten sonra çok fazla da eskiliği kalmamış ama Osmanlı döneminden kalma bir cami bu da. E, görüntü olarak çok eskiyi de e, yansıtmıyor. Sadece çatısı, farkındaysanız sadece çatısı yansıtıyor. Ve
Caminin girişi yan tarafta biliyorsun. Geçen geldiğimizde de bakmıştık.
biliyorum, evet.
Burası çıkış bölümü.
Evet, şimdi ön tarafına gidelim, giriş bölümüne, orası nasıl bakalım. Eski caminin giriş bölümü de burası arkadaşlar. Yanındaki çınar ağacı ile birlikte görkemiyle yerini almış. Ama dediğim gibi restorasyondan sonra çok fazla da bir eskiliği kalmamış. Biz yine bu eski caminin olduğu meydandayız. Şu karşı sokakta manavlar ve kasapların olduğu bir alan var.
Sol taraf manavlar, içeride de kasaplar var.
Değil mi? Kasaplar. Ve yine buralarda e, restoranlar var. Sertaç, bu bina ne? Şu bina ne? Evet, bir de bu bina neymiş ona bakalım. Bu da eskiden kalma gibi duruyor. Evet, bu bina Göğüs Hastalıkları Hastanesi'ymiş arkadaşlar. Şimdi biz Gümülcine'de gezilmesi gereken yerler tarihi surlara, Bizans'tan kalan surlara gidiyoruz. Hemen şurada biraz oralara da bakalım nasılmış. Bu gördüğünüzde e, Gümülcine'de bir Yunan ilkokulu. Burada okullar on beş Temmuz'da kapanıyormuş ve o yüzden öğrenci yok. Kapılar kapalı, çocuklar oyunlarını oynuyorlar. Farklı bir mimarisi var bunun da.
Komitini'ye geldiğiniz zaman bu kiliseye de mutlaka uğramanız lazım. Bu kilisenin adı, İngilizcesini telaffuz edemeyeceğim ama Türkçesi Tanrı'nın Annesinin Ölümü Kilisesi. Burası e, zamanında Bizanslara aitken Osmanlılar bunun üzerinde küçük bir restorasyon yapmışlar. Ve şurada gördüğünüz tarihi surlar da yine Komitini'nin meşhur Bizans'tan kalma, dördüncü yüzyıldan kalma tarihi surları. E, bu surları ne için e, yapmışlar? O zamanlar ticaret çok fazlaymış burada. Hem ticari hem de e, savaş esnasında şehri korumak için yapılmış dördüncü yüzyılda bu surlar. Bu surlar şöyle karşıda da var. Ve buraya geldiğinizde bu surları gezebilirsiniz. Bu da yine surların devamı, koruma altına alınmış, hala kazı çalışmaları devam ediyor.
Kemer yapan ismi. Buradan da surun devamını yapıyorlar. Buraya sanırım ileriki dönemde kemer kemer bir şekilde restore edecekler.
Evet, tam karşıya. Ha, farklı bir şekilde restore yapacaklar.
Bunu yapmaya devam etmişler. Orada da yeraltı şey, yani Eskişehir'in kalıntıları varmış.
Kalıntıları var.
Kazı, kazı yapmaya devam ediyorlar.
Evet, Komitini e, gezimiz devam ediyor. Bakalım daha neler göreceğiz. Gümülcine sokaklarında gezerken bu tarihi Tabakhane Camisi'ne denk geldik.
Restore.
Ee, ısrarla bütün çevresini dolaştım yıl olarak bakayım diye. Fakat yıl yok ama e, çok çok eski bir cami. Hatta önceden kullanıma da kapalıymış. E, restore edildikten sonra kullanıma açılmış şu an. Fakat e, minaresinin kısalığı değil mi Fuat?
Evet.
Yani eski olduğu zaten oradan aşikar. Evet, burası da caminin avlusunda bir küçük kafe var. Hemen cadde üstündeyiz zaten. Evet, Gümülcine şirin, güzel bir yer. Tarihi çınar ağacı değil mi?
Çınarın tarihi çınar ağacı çatlamış ama bakar mısın hayatına devam ediyor yani.
Çok güzel bir çınar ağacı ama. Aynen. Heybetli, heybetiyle devam ediyor. Yemyeşil.
Evet.
Devam. Evet, Fuat çok yoruldu. Ben de yoruldum ve acıktım. Yaz, sıcak hepsi bir arada ve Komitini'de Lavera Pizza'ya geldik. Lavera Pizza'da oturuyoruz. Üniversite öğrencilerin çok yoğun olduğu ana caddelerin bir tanesinde mutlaka uğramanız lazım. Hem fiyatlar uygun hem de pizzalar muhteşem.
İçeriye de gir istersen.
Evet, küçücük bir dükkan ama o kadar maharetli ustalar, eller var ki kendileri de Türk. Ve küçücük bu dükkandan çok güzel eserler çıkarıyorlar. Afiyet olsun o zaman tatlım sana.
Teşekkür ederim canım benim. Buyurun beraber olsun.
Hadi bakalım. Olsun, geliyorum.
Gel.